Merhaba arkadaşlar. Meksika'nın başkenti Ciudad de Mexico'dan. Bugün yanımda İtalyan arkadaş var. Hostelde tanıştım. Ee, ismi Marco. Şu an meşgul. Ee, bugün biraz daha böyle Meksika'nın e, tarihine karışmak istiyoruz. Ee, bugün biraz daha Meksiko'nun tarihine inmek istiyoruz. Ee, biraz daha bakalım Meksiko'nun tarihi bize neleri gösterecek. Ee, şimdi önümüzde böyle müzeler var. Müzelere doğru gideceğiz. Ee, evet, takipte kalın. Böyle biraz size Meksiko'nun havasını e, göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar böyle giderken göstermek istedim. Ee, millet sıra bekliyor restoranda sabahın köründe. Burası House of Tiles, yani fayansın evi. Bu Meksiko'nun çok ünlü evlerinden birisi mimarisinden dolayı ve bunun içine restoran yapmışlar. Ünlü olmasının sebebi de şurada fayanslar var. Bu fayanslar her yeri kaplamış bulunuyor. Merdivenlerde falan da var. Ve burada kahvaltı falan yapabiliyorsunuz. Yemek yiyebiliyorsunuz. Restoran yapmışlar yani bu yapıyı. Ee, elit bir mekan. Biz burada şimdi şurada oturup e, kahvaltımızı yapıp ondan sonra yolumuza devam edeceğiz.
Texting messages. I went to sleep like eleven thirty and I woke up seven thirty.
Burada diğer bir farkındalıksa buradaki çalışan kadınlar şurada gözüküyor. Böyle geleneksel kıyafetler giymiş bulunuyorlar. Ee, evet. Böyle devam ettiğimizde şu an merdivenlerdeyim. Hala bu fayans yapı devam ediyor. Bu şekilde aşağı doğru iniyoruz. Güzel bir iş fikri yapmış adamlar, böyle müze gibi milletin izlediği yeri. Şöyle göstereceğim size. Merdivenin altında da var bu fayans yapısı. Şurada. Çiçeğe benziyor. Neye benzediğini çözemesem de farklı bir hava katmış. Şu da evin dışı. Gördüğünüz gibi dışında devam ediyor bu.
Bu da Marco. Marco da şey yapıyor.
Huh?
Ee, <laughs> e, şeylere bakıyor, müzelere bakıyor.
Hey, how you doing?
Nerede diye yer olarak. Bugün Anneler Günü olduğu için e, uğradığımız ilk müze kapalı. Onun için diğer müzelere bakacağız. Hadi bakalım.
Porque ni siquiera se lo merece.
<laughs> Arkadaşlar, arkamdaki gördüğünüz müze e, ikinci uğrayacağımız müzeydi. Ama yüzde doksan dokuz şu an bakıyoruz kapalı Anneler Günü'nden dolayı. Şöyle size göstereyim. E, gideceğimiz müzeler hakkında bilgi vermek istemiyorum çünkü bu müzelere daha uğrayacağız. E, bir sonraki videomda <laughs> mı olur artık bu videoya mı eklerim onu bilmiyorum ama şu an gittiğimiz ikinci müze ve bu da kapalı. Buranın ismi de Palacio Bellas Artes. Şöyle göstereyim. Yani gerçekten çok büyük bir yer. Ee, tam olarak neyle alakalı bilmiyorum ama e, yapısal bir şeydir herhalde. Arkadaşlar, arkamda gördüğünüz müze Bellas Artes Palacio diye geçiyor. Ee, müzeyle kısa müzeyle alakalı kısa bilgi vereceğim. Müze e, fotoğraflar hakkında, boya bo, boyayla alakalı. Şimdi hemen lafı uzatmadan e, içeri girelim ve müzenin içine bakalım neler var, neler yok.
Si van a ocupar su cámara, treinta pesos más.
Se paga.
For use of, of the camera.
I'm not gonna use it. Why do you charge uh, tourists for everything?
With your cell phone, it's free to take.
Why do you charge tourists for everything?
It's uh, the
Tarjeta. You, uh, you, what? Do you have the tarjeta? Eso, eso, eso se llama robar, cuando me pides dinero por la cámara.
Arkadaşlar şu an içerideyim ama kamerayla çekmesi yasak. Daha fazla para istiyorlar. Biz de ödemeyi kabul etmedik. Onun için size fotoğraf şeklinde içerideki yapıları göstereceğim. Öyle düşünün. Arkadaşlar, bu Amerika'da New York şehrinde olan bir fotoğraf. Ve bu fotoğraf, bu adam, bu el e, gücü simgeliyor. Doğanın gücünü. Bu fotoğrafların hepsi e, bir takım geçmişteki olayları anlatıyor. Mesela buradan devam edersek şöyle şu şekil şuraya. Bu da mesela e, revolüsyonu yani devrimi anlatıyor. Şurada e, eski e, bu Mayalılar falan var ya, hani onları simgeliyor, ölü bedenlerini. Böyle de geleceğe doğru gidiyor ve geleceğin güzel olacağına dair bir fotoğraf. Böyle devam edersek şöyle şu şekil. Adam beni takip ediyor.
Burada bir ölü vücut var. Böyle devam edersek. Burada da görüyorsunuz, böyle demirlere bağlı ve yanında da yine ölü. Bunlar hep Meksika'nın e, geçmişteki ırkların yaşadığı sıkıntıları gösteriyor. Burada da yine aynen o şekil. Bunu Osmanlı'ya benzetmiştim. Recep Tayyip Erdoğan'a benzetmiştim açıkçası ama uzaktan. Bu da yine muhtemelen İspanyolları simgeliyor çünkü burada savaşları, savaşları görüyorsunuz. Ellerinde bıçaklarla. Yani kamerayı çektirmedikleri için rahat konuşamıyorum, rahat anlatamıyorum ama e, biraz da bu fotoğrafları değerlendirmesini size bırakıyorum. Yani nasıl değerlendirirsiniz? Şöyle yine ölü gülümsüyor ya da gülümsemiyor. Biri gülümsüyor, diğeri gülümsemiyor. Böyle bir yapı. Şurada çarmıha gerili biri var. Altta iki tane kafa var. Şöyle devam ettiğimizde yine yine ölüler. Fotoğraflar bu ara çok canlı gözüküyor. Renk olarak, tonlama olarak muazzam yapılmış. Çok hoşuma gitti. Şöyle de devam edelim. Hızlı tur yapıyorum çünkü <laughs> kameram, telefonumda yer yok. Burada da yine bir şövalye var. Şu neymiş çözemedim. Hadi bakalım bunun ne olduğunu yorumlarda belirtin. Şöyle hatta biraz daha geriden alayım. Şu ne isim geliyor sizce? Arkadaşlar müzenin içine girdik. İlk başta gördüğünüz gibi şey kamera için fazla para istediler. Bu da turistlerden her şekilde para kopartmak istiyor Meksika devleti. Biz de ödemedik bu sefer. Ben en son Tulum'da ödemiştim ama maalesef videoları kaybettiğim için e, göremediniz. E, fotoğrafların çoğu e, İspanya'yla Meksika'yla alakalı, bu savaşla alakalı, yerlilerin çektiği zulümden bahsediliyor. Ee, tabii ki fotoğrafları detaylı şekilde anlamak için e, bayağı zamana ihtiyacı var.
İnsanın, çünkü çok karışıklar. Yani bir fotoğrafta sadece bir anlam yok. Birden fazla anlam var. İşte mesela orada bir fotoğraf vardı. Ee, as, e, şövalyeler ve önlerinde bir adam yatıyordu. Ayakları bağlanmış şekilde, o adam e, haindi. Yani uzun lafın kısası, böyle biraz değerlendirmeyi maalesef size bırakıyorum. Anlatmakta e, belki bilmiyorum nasıl yaparım bu videoyu ama e, eğer bunu görüyorsanız muhtemelen değerlendirmeyi size bırakıyorum. Fotoğrafların renkleri ise e, çok muazzamdı yani bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz otuzda yapılan fotoğraflar muazzamdı.